Videoya geçmeden önce hemen şu an like atıp abone olduysanız hemen geçelim. Şimdi yanıma silah almadım da. Ne almadım mı? Ben de almadım. Silahlarınız cebinde olmasın. Ha. Tamam. Şimdi silahlarımızı aldığımıza göre şimdi şu karşıdaki şey, bu bizden daha büyük gözüküyor. Ne olacak? Yine mi siz? Siz polisler. Beni öldürmeye çalışmayın. Ben sonuçta ölümsüz biriyim. Bu dünyadan da asla ayrılmam. Tamam. Sen öyle san. Ben buna bir silah vuracağım. Hı. Uy. Oo, ayaklarıma zarar vurabilirsin. Ama sen burada edecek bir şey değilsin. Hadi buraya. Ne oldu? Yine bana atma lan. Aha. Şapka takıyoruz biz. O adam yok etti işte. O biraz sıkıntılı. Ben biraz geri çekildim. Ceset çok yaklaşmayayım. Sonra ezmek istemiyorum. Neyse. Neyse. Yanlarınıza geldim. Ne oldu? Lan varsana. Git lan geri. Tamam. Bana çok saldıracak gibi gözüküyorsun. Ama yanılıyorsun. Çünkü benim silahımın tadına bak. Hazır ol. Neymiş senin silahın özelliği? Oh kafam. Bunu sen istedin. Hoya. Ne? Bende şapka var. Sen de öyle öldün. Sen de öyle olursun işte. Beni rahat bırak. Bak bak bak. Bak. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Anlaşamayız. Sen de o polislerin yanındasın ve sen de öleceksin. Aa! Neyse. Devam edeyim. Buradan dolaştım. Diğer tarafa gittim. He tamam. Doğru yoldaymış. Devam edelim. Merhaba. Ben bir tomatoyum. Ben de onun yardımcı kralı olan Melon. Tanıştığımıza memnun oldum. Ama lafım çok uzun sürmeyecek. Sizi hemen öldüreceğim. Beni öldürmek mi? Sen mi öldüreceksin? Aa!
Şimdi kafanı yine sokacağım. Gel lan buraya. Kafanı sokacağım işte bir tane. Lan adamın akvaryumu gitti. Neyse kafasını patlar. Heh, daha böyle kemik kafası olmayan bir adam oldu. Çok güzel. Bu da bayağı rahat oldu. Hı, bir de sen bana bak. Ben ölümsüz bir melon. İster bana saldır. Hala kendini öldürmek mi istiyorsun? Evet. Güzel. Ne? Bir saniye yanlış batırdım. Bir daha. Ne? Niye iskelet olmuyor? Melon, bu kadar güçlü olamazsın. Ben bütün melonların kralıyım. Beni yok edemezsin. Yani demek oluyor ki bu dünyayı ele geçirirsen, yani geçirmeye çalışırsan o zaman seni öldürürüm. Nasıl öldüreceksin? Ben seni öldürürüm. Az önce bana vurdun. Tüm dikenlerinde. Fakat hiçbir şey olmadı. Ben melonların kralı, ölümsüz olan bir melon. Yani ben ölmem. Oh my god, oh my god, kaçmam lazım. Arkadaşlar, işte karşınıza da bu arada size bir kurt, bir daha başlayacağım arkadaşlar. Size bir kural öğretmek istiyorum. Herhangi biri size şeker veriyorsa onun peşinden gitmeyin. Her sevdiğiniz oyuncak, en sevdiğiniz oyuncak mesela peşinden gitmeyin. Annenin ve babanın sözüne uyun. Görüşürüz. Bu da nereye gitti acaba?